Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle son dönemde keşfettiğim favori favori cilt bakımı ve makyaj ürünlerimi sizlerle paylaşacağım. Çok fazla ürün yok ama olan ürünlerimi de çok sevdiğim için böyle biraz doya doya anlatmak istiyorum. O zaman hemen cilt bakımı ile başlıyorum. Cilt bakımı olarak 3 tane yeni ürün keşfettim son zamanlarda. Üçü de Missha'nın ürünü. Gerçi bir tanesi Missha'nın, diğer ikisi Apieu'nun ürünü. İlk bahsedeceğim ürün Missha'nın Time Revolution serisinin şu temizleme köpüğü. Bu çok güzel bir ürün. Çünkü hem temizleme köpüğü hem kil maskesi formunda bir ürün. Yani çok değişik. Ben bunu nasıl keşfettim? Bir Missha alışverişim yanında bana bunun testerini yollamışlardı. O zaman keşfettim. Ve gerçekten bayıldım ya. Yani nasıl desem size, böyle yapısı köpüğümsü ama aynı zamanda kil maskesi gibi bir yapısı var. Cildinize sürdüğünüzde böyle yumuşak bir kıvam var. Eğer beklerseniz kil maskesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama eğer böyle hemen yıkarsanız da yumuşak bir temizleme köpüğü formunda bir ürün oluyor. İçerisinde çok güzel fermente içerikler içeriyor. Aynı zamanda bu Artemisia annua ekstraktı var. Artemisia da cildi böyle sakinleştiren bir içerikmiş. O yüzden ben bu temizleme jelini kuru ciltlerin çok severek kullanacağını düşünüyorum. Hassas ciltlerin de severek kullanacağını düşünüyorum. Sadece dediğim gibi fermente içerikler içerdiği için fungal akne probleminiz varsa belki biraz temkinli yaklaşabilirsiniz. Benim gibi tester denemeden almayabilirsiniz eğer fungal akne problemi yaşıyorsanız. Kesinlikle çok beğendim. Diğer temizleme jellerine göre biraz daha böyle farklı bir cilt temizleme deneyimi yaşatıyor. Nasıl desem, sanki böyle bir spada cildinizi temizliyorlar gibi bir ürün. Ve gramajı da yüksek, yani 150 ml. Uzun süre gideceğini de düşünüyorum. Benim gerçekten artık böyle kil maskesi yapayım şöyle 15 dakika böyle bekleyeyim gibi bir vaktim hayatımda yok maalesef ki. O yüzden bu ürün bana o açıdan da çok yardımcı oldu. Kil maskesi yapamıyordum ilk cildime. Bunu akşamları mesela cildime sürüyorum yıkamadan önce. Zaten hani yüzümü yıkayacağım için herhangi bir temizleme jeliyle bunu sürdükten sonra hazır sürmüşken birazcık bekliyorum. O sırada belki başka birkaç işimi yapıyorum. Ondan sonra yıkıyorum. Böyle olunca hem cildime böyle biraz daha normal bir temizleme jeliyle yıkamaktansa böyle biraz öncesinde kil maskesi yapıp bekletmişim gibi bir etki de veriyor. O yüzden gerçekten çok sevdim. Dediğim gibi bu yorumlarım yani 8 kere falan kullandım herhalde. Tabii öncesinde de bir testerını da kullanmıştım. Hani çok uzun süredir kullanmıyorum, onu da söyleyeyim. Ama ben de genelde yani eğer sevdiysem bir haftalık bir kullanımda genelde devam ediyor devam ediyor cildimde bu etki. Bu arada bu ürünle ilgili şunu da söylemek istiyorum. Biraz detaylı anlatacağımı söylemiştim baştan. Biliyorum beni acnelyse için takip eden bir sürü insan var. Yani beni Akneliz'le ilgili videolarımdan tanıyıp takibe alan. Ve bir sürü insanın hani kullandığını biliyorum. Bu ürün Akneliz'le beraber kullanmak için de bence çok uygun bir temizleme jeli. Çünkü gerçekten sıfır iritasyon. Ben şu anda asit ürünleri kullanmama rağmen cildimi irite etmedi.
Ya tabii ki şu an acnelyse kullanmadığım için birebir direkt Acnelyse'le beraber kullandım çok iyi diyemiyorum ama yapısı itibariyle ve geride bıraktığı nemli histen anlayabileceğiniz üzere acnelyse de cildi kuruttuğu için onun etkilerini böyle minimuma indirecek bir temizleme jeli olacağını düşünüyorum. Bu yüzden acnelyse kullanıyorsanız da yeni bir temizleme jeli arayışına girdiyseniz buna bir şans verebilirsiniz. Bu arada ufak bir size parantez açıp bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz şu anda ben acnelyse kullanmıyorum. Çünkü emzirme döneminde olduğum için emzirme döneminde ve hamilelikte acnelyse kullanılamıyor. O yüzden uzunca bir süredir, neredeyse 2 senedir bu ilacı kullanmıyorum. Ama eğer isterseniz size Acnelyse'le beraber kullanılabilecek temizleme jelleri gibi bir video çekebilirim. Eğer ilginizi çekerse bana lütfen aşağıda yorumlara yazın. Geçiyorum diğer yeni keşfim nemlendiriciye. Bu nemlendiriciyi de yeni kullanıyorum. Zaten yeni keşfim ürünler olduğu için uzun zamandır kullandığım ürünler değil. Sadece ilk alıp bir haftadır, bir iki haftadır kullanıp çok etkilendiğim ürünler. Bu da Apieu'nun Madecassoside Cream'i. Bu kremin ben daha önce jel formunda olanı kullanmıştım. Onun mesela bu Madecassoside yüzdesi daha çok olmasına rağmen onu mesela yağlı karma ciltlere daha çok öneriyorlar. Bana daha çok uyacağını düşünmeme rağmen o bende mesela neredeyse hiçbir etki yaratmamıştı. O yüzden bu sefer de bir kremine bir şans vermek istedim. Belki yaz olsa yaz aylarında bu krem bana ağır gelebilirdi ama şu an kış aylarında olduğumuz için böyle cildimi ve klimalarda çok fazla kapalı alanlarda cildi kuruttuğu için ve biraz daha yoğun bir nemlendiriciye ihtiyaç duydum rutinimin son aşamasında. Bunun için de dediğim gibi bu kreme bir şans vermek istedim ve gerçekten çok beğendim. Yani şey olur ya, bir krem sürersiniz ve ilk kullanımda ertesi günde böyle bir ciltte bir sakinlik, dinginlik, kızarıklıkların azalmış, nasıl desem böyle cildin sakinlemiş etkisini görürsünüz ya bazı kremlerde. Çok az üründe ben böyle bir etki görüyorum. Bu krem de benim için o etkiyi gördüğüm ürünlerden biri oldu. Bu yüzden sizinle koşa koşa hemen bu videoyu çekip paylaşmak istedim. Tabii ki detaylı yorumlarımı illa ki bitenler videomda da hani uzun vadede kullanımla ilgili yorumlarımı da paylaşacağım. Ama dediğim gibi 1-2 haftada kullanım ve ilk etki olarak gerçekten çok beğendim. Sadece şöyle bir şeyini söyleyebilirim. Benim birazcık şu T bölgemi, yani burun çevremi falan böyle bir tık yağlandırdı. Hani sabah uyandığımda birazcık şu burun çevremde bir yağlanma hissettim. O yüzden belki bu burun çevreme çok veya T bölgeme çok fazla kullanmam. Oraya daha böyle matlaştırıcı veya daha ince yapılı bir nemlendirici kullanıp bunu daha böyle yanaklarıma ve en kuru bölgelerime kullanırım diye düşünüyorum. Bu arada ben bu ürünü göz çevresine de uyguluyorum. Herhangi bir göz kremi zaten kullanmıyorum. Göz kremlerini paraya vermeyi bırakalı <laughs> benim yıllar oldu gerçekten. Bununla ilgili de bu arada ayrı bir video var. Onun da linkini ekrana ekledim. Videonun altına da ekledim.
izleyebilirsiniz. Neden göz çevresi kremi kullanmıyorum? Bununla ilgili de bayağı bir detaylı videom var. Dediğim gibi göz çevreme de kullanıyorum. Çünkü göz çevresi de bayağı kuruyor. Benim özellikle göz çevrem çok ince ve çok hassas. O yüzden her türlü çok beğendiğim bir krem oldu. Bu krem de sivilcelere iyi gelir, sivilce ilacı diyemem. Öyle bir krem değil ama sakinleştirici özelliği sayesinde sivilceleri de böyle alevini alıyor sanki, nasıl desem. Madecassoside'ın zaten cilt yenileyici özelliği var. Diğer içerikte zaten cildi sakinleştirmeye yönelik bir içerik. Bu yüzden sivilceli ciltler de bence bir bakabilir. Belki bu olmasa bile Sika jeli belki size iyi gelebilir. Böyle daha alevli olan sivilcemin bunu sürdükten sonraki sabah böyle daha sakinleşmiş olduğunu fark ettim. Bence sivilcelere şeyler iyi geliyor ya. Nemlendirici içerikler, sakinleştirici içerikler. Yani kurutucu ürünlerdense mesela salisilik asit sivilcelere iyi gelen bir içerik diye biliniyor ya. Evet iyi geliyor. Yani geçirmesi için gerekli bir içerik. Gözeneklerin içine girebildiği için lazım. Ama görünümüne çok iyi gelmiyor. Evet küçültüyor ama biraz hassas. Ben kendi deneyimimi anlatıyorum burada. Biraz hassaslaştırıyor bence. Yani evet daha küçülüyor ama orası daha böyle kabuklu gibi oluyor. Böyle irite olmuş, kızarık oluyor. Bu yüzden ben genelde bir sivilce ilacı kullanırken, sivilce ilacı olmasa bile mesela salisilik asitli bir ürün olabilir veya acnelyse olabilir. Bu tarz ürünler kullanırken illaki rutinimde böyle onarıcı bir kreme yer vermeye çalışıyorum. Çünkü bence sivilcenin geçmesini hızlandırıyor. Cildin toparlanmasına yardımcı oluyor bu tarz ürünler. Daha çabuk sivilceniz iyileşiyor. Çünkü cildin bariyerini güçlendirdiği için sağlıklı bir cilt bariyeri demek daha kolay toparlayan bir cilt demek. O yüzden sadece asitli ürünlere ve kurutucu ürünlere yüklenmeyin lütfen. Eğer sivilcenizde problemli bir cildiniz varsa. Bu benim yıllar boyunca deneyimleyip en sonunda <laughs> vardığım bir sonuç. Çünkü ben de hep kurutucu ürünler kullanıyordum. Neyse uzatmıyorum. Bu ayrı bir konu, ayrı bir video olacak bir konu bu. Geliyoruz diğer bir ürüne. Bu da yine Apieu'nun Madecassoside serisinden güneş kremi. Apieu'nun Madecassoside Sun Cream'i. SPF 39 içeriyor. <laughs> Buna çok güldüm ya. Neden 39? Biri bana anlatsın. Neden 40 değil? Veya neden 30 değil? Neden 50 değil? 39. İlk defa böyle bir şey gördüm. Bu ürün de biraz açıkçası bunu aldıktan sonra ben şöyle bir hayal kırıklığına uğradım. Gramajı az geldi bana. Yani küçük bir paketi var. 40 gram. Ben bunu 3 günde <laughs> bitiririm yani. Benim güneş kremi sürme ve yenileme sıklığıma göre bu gerçekten az bir ürün. Tek dezavantajı bu ama. Bunun dışında gerçekten çok güzel.
Öncelikle bunu neden aldığımdan bahsedeyim. Dediğim gibi kış aylarında olduğumuz için gece bu tarz böyle yoğun nemlendirici ürünler kullansak da gün içerisinde sabah uyandığımızda da bence bu tarz bir ürün sürmek lazım. Çünkü işte rüzgar, yağmur, işte çevresel böyle faktörler, hani cildimiz bile şimdi maske falan da takıyoruz ama gözler hep dışarıda, yüzün yarısı dışarıda yani. Böyle biraz daha cildi bir bariyer oluşturacak bir krem bence gündüz kullanmak da lazım. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela bu kremi ben gündüz de kullanayım desem, bu biraz yoğun yapılı ve böyle şey bir ürün olduğu için, nasıl desem, yoğun bir ürün yani. Ciltten hemen böyle serumlar veya essence'lar gibi sürdüğünüz zaman emilip gitmiyor. Bunu sürsem üzerine süreceğim güneş koruyucu biraz şey oluyor. Nasıl desem, tam tutunamıyor. Yani çok beklemem lazım emilmesini eğer bunu kullanmak istesem. Bu yüzden ben de dedim ki madem öyle ben yine altına ince yapılı bir serum essence sürerim sabah. Ama onun üzerine daha cildimi nemlendirecek yoğun yapılı bir ürünü güneş koruyucu olarak seçerim diye düşündüm. Bu yüzden bu serinin güneş kremini aldım. Gerçekten memnunum. Sadece gramajının az olması tek bir sıkıntı. Bunları, güneş kremleri neden böyle az gramaj yapıyorlar ki? Bana şöyle büyük 500 ml pompalı bir şey lazım ya. Gerçekten. Çünkü ben mesela ellerime, boynuma falan da sürmek istiyorum. O kısımlar da çünkü gerçekten güneşe maruz kalınıyor ve ilk yaşlanma belirtilerinin görüldüğü alanlar. Bunu bir de ben boynuma, elime sürmeye kalksam oho, bir de gün içinde bir kere yeniledim diyelim. Yani 3 günde biter bana bu. Sinirliyim <laughs> kozmetik firmalarına. Geliyoruz diğer bir güneş kremine. Bu güneş kremi de gerçekten önceki bir tane vlogumda da bahsetmiştim bundan. Bunu bu arada diğerlerine göre daha uzun süredir kullanıyorum. Hemen önce ürünü göstereyim. Bu da Missha'nın All Around Safe Block Mild Sun Gel mi? Cream mi? Vallahi bir şey yazmıyor. Jel veya krem yazmıyor ama jel yapıda değil, krem yapıda bir ürün. Bu SPF 30 içeriyor. Size bunun teknik kısmını anlatmadan önce cildimde bıraktığı etkiyi anlatmak istiyorum. Çünkü ben daha çok o kısmıyla biraz daha ilgileniyorum. Bir kere cildimi çok güzel gösteriyor. Yani ben böyle biraz daha parlak güneş kremlerinden hoşlanıyorum ama bu parlak olmamasına rağmen cildinizi böyle aydınlık ve filtreli gibi gösteren bir güneş kremi. Bunu ne zaman sürsem sanki böyle cildim, cilt bakımlarımı çok iyi yapmışım, kil maskemi aksatmıyorum, işte böyle nem maskemi yapmışım gibi böyle nasıl desem çok böyle dingin ve böyle duru gözüküyor. Biraz ciltte beyazlık bırakıyor ama beyazlık dediğim böyle kötü bir beyazlık değil. Nasıl desem böyle sanki Bir filtre atmışsınız gibi blur efekti veriyor sanki. Gerçekten çok beğendim. Diğer bir güzel yanı parfüm içermiyor olması. Mesela Missha'nın başka bir güneş kremini kullanmıştım ben. Aqua Sun Gel'di galiba. O da mesela ciltte güzel bir etki bırakıyordu ama aşırı parfümlüydü. Onu ben yani dayanamıyordum, kullanamıyordum. Bu hiç parfüm içermiyor ve şey yazıyor kutusunda. Yani çocuklarınıza bile kullanabilirsiniz. İçerik olarak da çok temiz. Kesinlikle benim bittikçe alacağım, böyle banko, beğendiğim, bende bir hassasiyet, iritasyon yapmayan, çok severek kullandığım bir güneş kremi. Bu Koreliler yapıyor ya. Bu güneş kremi işini Koreliler yapıyor. Geliyoruz makyaj ürünlerine. İlk önce en heyecanlandığımla anlatayım. Şu anda da dudağımda olan ama süreli bayağı olmuştu, çıktı mı bilmiyorum. Missha'nın şu Juicy Pang isimli şu Sugar Tint'i. Ya bu o kadar o kadar güzel bir güneş kremi ki. Ay, güneş kremine dudak tinti ki size anlatamam. Çok çok güzel. Ben artık şunu anladım. Ruj falan benden geçti artık. Ben normal yapıda bir ruj süreyim, işte MAC'in rujları falan ya da normal bildiğiniz ruj, mat ruj mesela. Artık onlardan geçtim ben. Bu Kore makyaj ürünleri benim normal makyaj malzemelerimi <laughs> çöpe attırdı diyebilirim. Ya çöpe atmadım tabii ki de. Gerçekten çok güzel. Yani o kadar güzel bir kere kokuları da çok güzel. Bir tık parfümlü ama neyse. Hemen size etkisinden ve yapısından bahsedeyim. Böyle bu ne bir lip gloss, ne bir dudak tinti, ne bir likit mat ruj, ne bir lip balm. Hepsinin karışım bir ürün gibi düşünebilirsiniz. Ben bunu ilk aldığımda internet sitesindeki zaten görsellerine böyle vuruldum falan. Zaten oradaki kızların dudakları falan böyle kalın kalın böyle, nasıl desem. Onlar da zaten ne sürsen güzel durur da neyse, internet sitesindeki görsele kanarak aldım. Ama iyi ki de almışım. Gerçekten çok güzel ya. Bir kere renkleri çok güzel ve dudakta çok doğal duruyorlar. Ben artık o normal rujun mat mat çizgi çizgi dudakta böyle bir nasıl desem katman şeklindeki görüntüsünden hiç hoşlanmıyorum. Bence böyle biraz daha gloss şeklinde, lip balm şeklinde bu tarz dudak ürünleri kesinlikle daha fresh ve daha genç gösteriyor. Bu ürünü de çok sevmemin sebebi birincisi bu şekilde zaten güzel bir görüntüsünün olması, renginin çok güzel olması. Aynı zamanda lip balmlara göre biraz daha kalıcı olması. Tabii ki bu tarz bir üründen likit mat kalıcılığı bekleyemezsiniz ama dudakta biraz daha tutunduğunu ve gün içerisinde hemen gitmediğini fark ediyorum. Gitse bile böyle homojen bir şekilde silinerek gidiyor. O da hoşuma gitti. Aynı zamanda tazeleme kolaylığı da benim için çok önemli.
Benim dudaklarım kurumaya çok meyilli olduğu için gün içerisinde normal rujları tazelemek benim için biraz zor. Eğer nemlendirici özellik değilse yanında ayrı bir lip balm taşımama gerek kalıyor. Ama bu üründe öyle olmadı. İçerisinde muhtemelen nemlendirici özler de olduğu için normal bir şekilde bunu böyle tazeleyebiliyorum. Ve tazelediğim zaman dudaklarımı da nemlendirmiş oluyorum aynı zamanda. Bir tek bu ürünü alsam yanıma benim için yeterli oldu. Benim rengim serideki en açık renk. Açıkçası görseldekinden biraz daha koyu geldi bana internet sitesindeki görselinden. Bence zaten Missha'nın dudak ürünlerinde öyle bir şey var. Biraz görseldekinden veya gördüğünüzden bir tık daha sanki koyu oluyor dudakta. Ama yine de daha açık olmadığı için mutluyum. Glosslara göre de daha yapış yapış değil. Yapış yapış bir hissi yok. Dudağınızda yok gibi. Konfor olarak kullanışı da çok kolay. Yani size şöyle söyleyeyim. Ben bütün rujlarımı bırakıp bu serinin tüm renklerini alıp hayatıma öyle devam edebilirim. Kesinlikle başka renklerine de bakacağım. İyi ki almışım. Evet, geliyoruz bir yanak ürününe. Bu ürün de Missha değil, Apieu'nun. Apieu mu Missha mı bu? Apieu'nun şu Juicy-Pang isimli likit allığı. Ya bu allık da çok güzel. Bu Koreliler yapıyor ya. Gerçekten yapıyorlar. Cilt bakımını da yapıyorlar. Makyajı da yapıyorlar. Ya bu allığı kullandıktan sonra ben artık toz allıkları falan böyle, değil mi? Toz allıklar, mat rujlar falan artık benim için biraz rafa kalktı diyebilirim. Bu ürün de likit bir allık. Yapısı harika. Böyle tintler gibi bir anda sabitlenip de böyle buranızda nasıl desem sabitlenip dağıtamazsınız ya, hızlı hızlı dağıtmak zorunda kalırsınız. Öyle bir tint değil. Çok akışkan bir yapısı var ve rengini katman katman arttırabilirsiniz. Aşırı kalıcı bir ürün değil ama şu anda burada yüzümde de o var. Ama böyle ben ciltte yarattığı böyle yarı saydam, sağlıklı ve canlı görüntüyü çok seviyorum. Bunu makyajsız cildinize de uygulayabilirsiniz. Mesela toz ürünler makyajsız cilde çok böyle rahat uygulanmıyor. İlla altta böyle biraz daha bir tutucu bir ürün isteniyor ya. Bu cildim mesela kuru olduğu zamanlar bile, mesela gün içerisinde cildimde bir şey yok. Sabah güneş kremimi sürmüşüm. Bir şey yok cildimde. Bunu mesela uyguladığım zaman hem böyle bir parlaklık da veriyor. Sanki aydınlatıcı sürmüşüm gibi. Bir canlı canlı duruyor gerçekten. Çok daha fresh duruyor toz allıklara göre. Bu arada bununla bu ikisinin de rengi de çok uydu. Şu an dudağımda bu, yanağımda bu var. Bu tarz böyle bir mercan, açık mercan tonu gibi bir renk. Bu rengi çok seviyorum ben ya. Şimdi makyajda en sevdiğim, kendime de en yakıştırdığım renklerden biri bu. Evet, bu video bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Lütfen bana aşağıya yorumlarda en memnun olduğunuz ürün ne, bu son dönemde kullanıp keşfettiğiniz aşağıya yorumlarda yazın. Ben de sizin önerdiğiniz ürünlerden alıp denemeyi çok isterim. Buraya kadar izleyip beğendiyseniz de beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Beni şuradaki Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.